Sevgili Yasemin nokta com takipçileri, herkese mutlu ve sağlıklı günler diliyoruz. Bugün stüdyo konuğumuz ilahiyatçı, yazar Adnan Şensoy hocamız. Kendisiyle tüm dünyanın gündeminde olan bir konuyu konuşacağız. Metaverse konusunu. Biz tabii ki de editör arkadaşlarımızla bu konuyla ilgili birçok sorular çıkardık hocamıza. Kendisine zaten birazdan soruları ileteceğim ama her şeyden önce hocam öncelikle hoş geldiniz diyorum ve bir ilahiyatçı yazar olarak bu Metaverse hakkında siz neler düşünüyorsunuz?
Nestağfirullah, nestaizu billah, bismillah, velhamdülillah, ve salatu ala Resulillah. Öncelikle nazik davetiniz için sizlere ve kıymetli ekip arkadaşlarınıza şükranlarımı arz ediyorum. Değerli takipçi ve izleyicilerinize de Rabbimizden sağlık ve afiyet diliyorum. Malum haliniz insanoğlunun her gününde yeni vakalarla, yeni hadiselerle karşılaşması yaratılışından gelen bir hadisedir. Çünkü Adem Aleyhisselam'ı diğer insanlardan ayrıcalıklı kılan şey, meleklerden dahi üstün kılan şey bilgi ve bilgeliğiydi. O bilgi ve bilgeliğini meleklere karşı nasıl üstünlükle ortaya koymuştu? Okunmasıyla ibadet olan, alemlere öğüt ve şifa olsun için gönderilen mübarek kitabımız Kur'an'da görüyoruz ki "Alleme Adem esma kullaha." Bütün eşyanın isimleri ona öğretilmişti. Bu eşyadaki isimlerin tabirlerini çeşitli tefsirlerde detaylı görebiliriz. Ama biz şunu anlıyoruz. Karşılaştığı her şeyi yorumlama, her yorumladığını algılama, bir mana katma, onu değerlendirme ve geliştirme kapasitesi. Hazreti Adem babamızdan beri insanlığa verilmiş olan bu kabiliyet bazen hayra vesile olabiliyor, bazen de şerre vesile olabiliyor. Ateşin icadıyla yemeğimizi yiyebiliyoruz, ateşin icadıyla ısınabiliyoruz, ateşin icadıyla karanlık yollarımızı aydınlatabiliyoruz ama aynı insan onunla evleri yakabiliyor, ocakları söndürebiliyor. Demek ki insan bu yorumlama kabiliyetiyle hem kendini geliştirebiliyor, hem üstünlüğünü ortaya koyabiliyor, hem de kendi başına bela çıkarabiliyor.
Yani nasıl kullandığımız, ne amaçla kullandığımıza mı bağlı hocam?
Kesinlikle öyle. İmam-ı Azam Ebu Hanife Rahimahullah'ın talebesi Ebu Mukatil'le yapmış olduğu Fıkhul Ekber isimli eserde bir konuşması var. Allah her yarattığından razı mıdır diye başlıyor, uzun uzun talebeyle hoca arasında bir konuşma var. Özetinde şu: Allah'ın her şeyi yaratması kendi rızasıyla olmuştur değil mi diyor. Evet. O zaman Allah bıçağı kendi isteğiyle yaratmıştır, öyle mi? Evet.
Evet.
Peki katil o bıçakla birisini öldürdüğü zaman Allah bundan razı mıdır?
İşte ama burada kullanış amacı öldürmek. Hani bizim yememiz için, içmemiz için, bir şeyleri doğrayıp kesmemiz için ama insanı öldürmek için değil.
Su içmek e, dini hüküm olarak yorumlayacak olursak, bir insan suyu içmezse, kasıtlı olarak içmezse ve bu sebeple ölecek olursa intihar etmiş olur mu?
Evet.
Peki su içmesiyle alakalı olarak sorumluluğu ilk başta mübah, sonra ihtiyaca göre sünnet, sonra sorumluluğa göre vacip ve ölüm aşamasına geldiğinde farz hükmüne geliyor. Demek ki su bile bazen farz konumuna gelebiliyor. Peki haram olur mu?
Ramazan ayında belli saatlerde haram.
Haramdır değil mi? Maşallah kimle konuşuyoruz artık siz de bu işleri artık <laughs> kendinizi üst seviyeye gelin.
Estağfurullah. Sizden öğreniyoruz hocam.
Estağfurullah. Demek ki karşılaştığımız her şeyi anlama, algılama, yorumlama ve geliştirme insanoğluna Allah'ın verdiği bir kabiliyet. Sadece insanoğlunda olduğu için başka canlılarda göremiyorsunuz. Yani bugün bir balina gelip de ben balina olmaktan sıkıldım, artık bu saatten sonra ben kuşum dediğini göremezsiniz. Zekası vardır, Allah'ın kendine verdiği ilhama göre hareket eder ama onu yorumlayıp farklı bir kategoriye taşımaz. Bir, e, affedersiniz köpek gelip de ben köpeklikten sıkıldım artık bundan sonra ben bu mahallenin aslanıyım dediğini duymazsınız.
Yaratılışa aykırı her şeyden önce.
Ama insan için bu geçerli değil. İnsan algılar, yorumlar, anlamını değiştirir ya da geliştirir. Bugün karşılaştığımız ve sizinle toplanmamıza vesile olan Metaverse de bununla alakalı bir kavram. İnsanlığın teknoloji bazında üç büyük dönemini görüyoruz, yaşıyoruz. Öncelikle seksenlerde, seksenlerin sonuna doğru Web bir olarak karşımıza çıkan internet büyük bir buluştu. Aynı bunun gibi kimisi hayırda kullandı, kişisel gelişimde, devlet işlerinde, eğitimde vesaire, kimisi şerde kullandı. Sonra ikinci Web iki olarak karşımıza çıkan Facebook oldu. Hiç beklenmediği şekliyle insanların bilgisayarlarına, televizyonlarına, akıllı televizyonlarına ve cep telefonlarına sabah kalktıklarında ilk baktıkları, akşam yatmadan önce ilk son yaptıkları bu olur hale geldi.
Telefon. Aynen öyle.
Ve şimdi ise Web üç dediğimiz yeni bir e, varyasyon karşımızda. Bu da Metaverse. Yani insanların önceden V R gözlüklerle, sanal gerçeklikle bazı oyunlar oynadığı ya da bazı filmleri izlediği şeyin artık tüm dünyanın haritalaşmış haliyle gözlenebilme hadisesinin reelleştirilme hadisesine dönüşecek versiyonu karşımıza çıkıyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Normalde oyun oynadığınız zaman sadece oyun oynayanı bağlar. Online bir oyun oynadığınızda online olarak o bölüm içerisinde olanları bağlar. Ama şimdi öyle bir altyapı insanların karşısına sunuyorsunuz ki bütün insanlar dünyanın her yerinde o altyapıyı kullanarak bir şeyin sahibi olabiliyorlar ve sizin satın almış olduğunuz ya da sattığınız ya da işgal etmiş olduğunuz yeri, kişi ya da avatarı başkası kullanamıyor. Peki bu bizim hayatımızı nasıl etkiler?
Evet, en önemli sorun bu zaten hocam.
Hadi soru sizden gelsin, ben devam edeyim.
Biz bu dijital, evet. Yeni bir dünya oluşumu var hocam, biliyorsunuz ki. Yani normal hayatımız artık dijital bir hayata ve dijital gerçekliğe dönüşüyor ve yeni bir oluşum var. Ve yeni bir oluşumla birlikte yeni bir din de oluşturulacak. Peki bu Metaverse'deki din algısı ve inançlar nasıl şekillenecek?
Müge Hanım, Allah Subhanahu ve Teala okunmasıyla ibadet olan alemlere öğüt ve şifa olsun için gönderilen mübarek kitabımız Kur'an'da Ahlakı muhteşem bir kul, kulluğu muhteşem bir Resul olan kıymetli peygamberimizin mübarek hayatında bize dinin sadece camiye sıkıştırılmış olduğunu öğretmedi. Bu sebepledir ki mübarek peygamberimizin kutlu ve seçkin sünneti, yani ibadetin pratikteki yansıması olan uygulamalarında bazen çarşıda, bazen evde, bazen okulda, bazen savaş meydanında, bazen diplomasi ve bürokraside, bazen sporda, bazen aile içi ilişkilerde vesaire her yerde bu dinin çizmiş olduğu sınırları karşımıza koydu.
Hı hı.
Bazıları mutlaka yapmanız gereken sınırlar, bazıları mutlaka yapmamanız gereken sınırlar olarak karşımıza çıktı. Böyle bir dini yapı içerisinde sosyal medyanın, internet uygulamalarının ya da güncel olarak konuştuğumuz Metaverse'ün dini pratikten, uygulama veya sorumluluktan ari ve ayrı olduğunu düşünmek mümkün olabilir mi? Olamaz. Peki biz bunu dini çerçevede nasıl değerlendiririz?
Evet.
Öncelikle zarurat-ı hamse dediğimiz dinin temel olarak hedeflemiş olduğu beş tane e, hedef vardır, amaç vardır. Dinin korunması, malın korunması, canın korunması, neslin korunması ve aklın korunması. Bu zarurat-ı hamse dediğimiz İslam dininin ki Hazreti Adem'den başlamış, Hazreti Muhammed'e kadar gelmiş olan yegane dindir. Bu dinin ana hedeflerini ortaya koyan beş temel kaidedir.
Hı hı.
Bu Metaverse, bu beş kaidede bize bir zarar ya da katkı sağlıyor mu? Eğer kullanış yöntemimiz biraz önce girişte konuştuğumuz gibi bizi şirke, her şeyde olduğu gibi, araba da öyle, ev de öyle, su da öyle.
Nasıl kullandığımıza bağlı.
Suyu intihar etmek için içerseniz haram olur. Yaşamak için içerseniz mübah olur.
Evet.
Ölmemek için içerseniz farz olur. Metaverse'te de eğer sizi şirke, şiddete, şehvete sürükleyen, gerçek alemden koparıp sanal aleme sizi empoze eden bazı bilim kurgu filmleri vardı, isimleri vermeyeceğim.
Hı hı.
Sanal gerçeklikte yaşıyor. Orada kral, her şey önünde. Gardırobunda sayamayacağınız kadar elbiseleri, villasının garajında sayamayacağınız kadar güzel bir arabaları var. Şarjı bitiyor, elektrik kontağı atıyor, gözlüğü çıkarıyor, aynı sefil hayatının içerisinde. Çalışmamış, uğraşmamış, kendini geliştirmemiş. Böylece çelimsiz, zayıf ve bakımsız bir hayat sürüyor. Din böyle bir şey uygulamaz çünkü bu fıtrata terstir. Peki nasıl bir şey olursa uygular? Eğer orada sosyalleşmeniz sağlanıyorsa, devlete karşı sorumluluklarınız ya da uluslararası çalışmalarınızla iletişimi kolaylaştırıyorsa, en başta ilkokuldan anaokula, ortaokuldan liseye, üniversiteden e, hayatın çeşitli alanlarında gerçekleşen eğitimlerin öğrenilmesinde, uygulanmasında bir katkı sağlayacak portföye dönüşüyorsa bunlar uygundur. Ama ne de olsa ben buradan, Kabe'yi gördüm. Ne de olsa ben şu anda gelecek misiniz?
Geleceğim, o sorum da var.
Peki siz ona gelince anlatalım.
Evet.
Ben bir önceki adıma tekrardan geri geleyim. Eğitimsel olarak kullanılırsa, bilgisayar anlamda kullanılırsa doğrudur. Din bunu her zaman emreder. Çünkü ilim öğrenmek her Müslüman erkeğe ve her Müslüman kadına farzdır.
Farzdır.
Ama tam tersi hayattan soyuluyorsa, Müge Hanım benim kızım. Onun yemeğini, içmesini, barınmasını, güvenliğini kenara bırakıp sadece kendime kurduğum sanal bir alemin imparatoru olarak yaşıyorsam, din bunu haram kılar ve bundan dolayı bana günah yükler.
Yani benim anladığım kullanım amacı. Doğru kullanıyorsan doğru, yanlış kullanıyorsan yanlış değil mi hocam? Amaç.
Amaç ve pratiği.
Evet.
Hem niyetin iyi olması, amacın iyi olması ve hem de pratiğin de iyi olması önemli.
Peki hocam bir de şöyle bir şey var. Suudi Arabistan Müslümanların Kabe'yi sanal olarak ziyaret etmelerini sağlayacak bir Metaverse girişi başlattı. Buradan hemen şuna bağlıyorum. Metaverse'de peki bu şekilde Metaverse'de hac kabul olur mu? Buradan bir tane daha soru çıkacak çünkü.
Tabii şimdi tamam baş üstüne. Estağfirullah. İnne evvele beyti vudi'a linnâsi lellezî bi Bekkete mübâreka lellezî bi Bekkete mübâreken ve huden lil-âlemîn. Fîhî âyâtun beyinâtun mekâmu İbrahim. وَمَنْ دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا فَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللّٰهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. Sadakallahu azim. Her soruya ayetler üzerinden cevap vermeyi ben çok seviyorum. Ama bunu özellikle vermek istedim.
Güzel oluyor.
Çünkü burada Rabbimiz bu soruya en muhteşem cevabı veriyor. Yeryüzünde ibadet maksadıyla inşa edilen ilk ve tek beyt mabet Kabe'dir diyor. Ve Kabe'nin içerisinde sonradan onu inşa eden Hazreti İbrahim'in makamı vardır. Oraya giren güven ve emniyette olur. Yoluna güç yetirebilenlerin, dikkat buyurun, yoluna güç yetirebilenlerin Kabe'yi hac etmeleri Allah'ın kulları üzerindeki bir hakkıdır, farzıdır buyuruyor.
Farz.
Mesela günde beş vakit namaz sorumluluğu, her yıl zekat ve bir aylık her yıl oruç sorumluluğu var. Ama hiçbiri için Rabbim Kur'an'da bu Allah'ın kulları üzerindeki hakkıdır buyurmuyor. Neden hac ibadet için buyuruyor? Çünkü bu yaratılış amacınızı sizde özdelleştiren, özelleştiren, sizi onda semboller üzerinde imar ve ihya eden bir ibadet. O yüzden namaz beş kere her gün, Ramazan'da oruç her yıl, zekat her yıl, hac
Oruç. Ömrümüzde bir kere.
en az bir kere de olsa yapın diyor. Ben Müge Hanım'a diyorum ki, Müge Hanım'ı evladım gibi seviyorum ve diyorum ki şunu yap, şunu da yap ama bunu asla ihmal etme. Namazını kıl, orucunu tut ama haccı asla ihmal etme. Bu ne anlama geliyor? Bu olmazsa olmaz bir şey. Çünkü oraya geldiği zaman o Kabe küp yapı içerisinde Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a kadar salavatullah ve selamu aleyhi mecmain İslam dininin pratiklerini, tevhidi, amaçları ve mesajları görüyorsunuz. O sizin için vazgeçilmez.
Kutsal topraklar diye boşuna denilmiyor hocam. Kutsal topraklarımız.
Medine'ye gittiğiniz zaman şerefe, Kudüs'e gittiğiniz zaman berekete nail olursunuz. Ama sadece Mekke'ye vardığınızda hacı olursunuz. Mekke'nin etrafında istediğiniz kadar dönün. Kabe'nin etrafına dönmedikçe ibadetinizi yapmış olmazsınız. Kabe, hac ibadeti o yüzden olmazsa olmazdır. Şimdi gelelim sorumuza.
Hı hı.
Ben V R gözlüğümü taktım. Metaverse'de ikimiz de avatar oluşturduk.
Evet.
Müge Hanım'la beraber şu anda geldik.
Kabe'yi tavaf etmiş olur muyuz mesela hocam o gözlüklerle?
Eğitimsel olarak etmiş oluruz. Ama ameli olarak etmiş olmayız. Bu ne demek oluyor?
Hı.
Tavafın nasıl yapılacağını Müge Hanım'a ben oradan gösteririm.
Ya da şeytan taşlama.
İzleyicilerimize ben oradan gösteririm. Şöyle yapılır, böyle yapılır diye öğretebilirim.
Ama o gözlüğü taktığımızda.
Sadece bize bilgi katar. Ama orayı yapmakla beraber hac yapmış olmam. Misal şunun gibi. Şu anda bulunduğumuz binayla karşıdaki bina arasında yol geçiyor.
Evet.
Oradan buraya bir ses sistemi ulaşmış olsa, canlı yayındayız. Ses sistemi ulaşıyor. Oradan namaz kılınacak. Burada canlı hoparlör var. Namaz kılıyoruz. Oradaki cuma namazının cemaatine buradaki uyabilir mi? Hayır, uyamaz. Çünkü
Yani şöyle fiziken ve ruhen ikisi de bir arada olması gerekiyor değil mi hocam?
mekan birlikteliğinin olması gerekiyor.
Mekan birlikteliği.
Yani fıkhi e, literatürlerle sizi ve değerli izleyicilerimizi teknik kelimelerle boğmak istemiyorum. Sadece işin mantığını hatırlatmaya çalışıyorum. Eğitimsel olarak beraber namaz kılabiliriz. Kabe'yi tavaf edebiliriz. Arafat'ta vakfeye durabiliriz. Hatta diğer ibadetleri de gerçekleştirebiliriz. Ama bu sadece bilgi anlamında bir katkı sağlar, sorumluluğu üzerimizden düşürmez.
Hmm.
Sorumluluk ancak fiili olarak o mekanda bulunması gereken zamanda uygulanmak ile üzerimizden düşer.
Hemen soruma geçiyorum hocam. Peki bayramlaşma, biliyorsunuz cemaatle namaz ya da kurban kesme Metaverse'de nasıl olacak?
Bayramlaşma sosyal bir iletişim olduğu için bunu her şekilde yapabiliriz Metaverse'ten karşımızdaki kişiyle. Kurban kesmeyle de alakalı olarak Metaverse'de gerçekten reel bir kurum vardır. Misal Diyanet İşleri Başkanlığımız, misal Kızılay, misal devletimizin başka kurumları ya da devletten izinli büyük kuruluşlar, İ H H vesaire gibi bir sürü kurumumuz var.
Evet.
Karşımızda Metaverse'te geziyoruz. O andaki karşımızdaki kurumun onaylanmış hesabı karşımızda o olduğundan eminiz. Ve yazıyor orada, diyor ki şu kurban şu kadar, küçük baş, büyük baş bu kadar. Ben de online olarak ödemesini yapıyorum. Bu yaptığım online ödeme bankanın realdeki hesabına düşüyorsa, yani bu para her ne kadar sanal para olarak tabir edilse de ben onayladığım an karşı tarafın hesabına düşüyorsa, o kişi de bankadan reel olarak eline parayı almak istediğinde hemen alabiliyorsa vekaleten bu kurban işlerini gerçekleştirebilir. Ama
Yani gerçeklik burada dediğiniz gibi.
burada realite her ne kadar me- mekan sanal olsa da muhatabın reel olduğu belli oluyor değil mi?
Doğru hocam, evet.
Çünkü onaylanmış hesabı var. Şimdi hukuksal olarak söylüyorum. Adnan Şensoy adına Twitter'da, Instagram'da, Facebook'ta yapılmış olan bir hesaptan bir paylaşım var.
Hı hı.
Ama onaylanmış bir hesap değil.
Ama sizin değil.
Orada yapılan paylaşımdan dolayı resmi makamlar benim için bir suç duyurusunda bulunabiliyor mu?
Fake bir hesap.
Belki çok büyük işte mahkemelik olaylar olursa belki I P adresimden belki oradan bulmaya çalışabilir.
Ama sizin değil, evet. Evet, I P adresinden, evet.
Ama yine de bir yırtma imkanınız olur olaydan. Dersiniz ki benim onaylanmış hesabım değil. Ama onaylanmış hesabınızsa ben yazmadım, yeğenim yazdı dediğiniz zaman kurtulamazsınız.
Öyle bir şey yok. Doğru.
Bunun gibi Metaverse'deki gerçeklik de böyle. Hayatımızı Facebook'ta çok kolaylık sağlıyor değil mi? Mesela ben Müge Hanım'ın Allah e, kötü haber verecektim vazgeçeyim, iyiliğinden bahsedeyim. Bir terfi aldı, görüyorum oradan, tebrikleşiyorum. Bu güzel bir şey değil mi? Ya da bir yere gitti, sevincini paylaşıyor. Maşallah diyorum kardeşime, tebrik ederim diyorum.
Evet.
Bu güzel bir şey değil mi? Metaverse de bu şekilde güzel olur. Ama Facebook ya da diğer sosyal mecra, hatta en basit satranç oynamak bile sizi dünyadaki reel gerçek hayattaki asıl sorumluluklarınızdan uzak tutuyorsa, sizin Metaverse'ü komple satın alan bir imparator olmanıza değil, sizden bir tatlı söze, bir gülen yüze, bir sıcak kucağa ihtiyacı olan evladınızdan, eşinizden, anne babanızdan, komşularınızdan mahrum ediyorsa günaha girersiniz.
Mahrum ediyorsa sıkıntı. Doğru.
Bütün Metaverse sizin olsa bile aynı dünya gibi düşünün. Dünyadaki bütün insanların problemlerini giderseniz ama kendi ailenizin problemlerine uzak kalırsanız sorumlu olursunuz.
İhmal ederseniz o sıkıntı. Peki hocam, şimdi iyice dijital çağdayız. Dijitallik artıyor. Her şey telefonlarımızda, yani bir alomuza bakıyor. Peki bu kadar dijitalleşme ile birlikte manevi duygularımız, değerlerimiz de boyut değiştiriyor demek doğru mudur sizce? Değiştiriyor mu manevi duygularımız da boyut değiştiriyor mu?
İman dil ile ikrar, kalp ile tasdiktir. Bazı selef büyüklerimizin ifadesiyle azalarla ispattır. Bunu hayatımızın her alanında güzellikle yaşayabiliriz. Bazen siz de görmüşsünüzdür. Ayasofya Camii'ne gidersiniz, Sultanahmet Camii'ne gidersiniz, Eyüp Sultan Camii'ne gidersiniz. Yerden bir tane takvim yaprağı görürsünüz. Bir alır bakarsınız ki aa, sanki bana özel mesaj gelmiş. Arkasındaki bir yazı sizi manevi olarak güzelleştirir.
Hayatınızda belki değiştirebilir.
Geçen çocukları kartopuna götürdüm. Kartopundan sonra bir cenaze durumu oldu. Cenazeye gittim. Kar topundaki aldığınız mesaj ile cenazede aldığınız mesaj, aldığınız bakış açısıyla alakalı. Cenaze defnedilirken en son oynanmış olan kulübün maçının sonucunu konuşan insanlara da denk gelebiliyorsunuz. Kar topu, biz kardan adam yaptık çocuklarla. Kardan adam yaptıktan sonra çocuklara kardan adam üzerinden imanı anlattım. Dedim ki bu kardan adamı ne kadardır yapıyoruz? İki saattir. Hayır, bu kendi kendine oldu. Olur mu baba, biz uğraştık, yukarıdan havuç getirdik, zeytin koyduk. Kardan adam oynarken bile iman hakikatlerine erebilirsiniz. Ama gaflet sizi bürümüşse, gözünüzün önünde en büyük vaaz nasihatı veren, kefa bil mevti vaizan diye meşhur bir söz vardır. Nasihatçi olarak ölüm yeter. Gözünüzün önünde bir akrabanız defnediliyor. Kefene sarılmış, toprağa konuluyor. Soğuk bir havada üzerine toprak atılıyor ve siz en sonki maçta ne oldu? O hakem yanlış karar verdi diyebiliyorsanız, sizin alma kapasitenizle alakalı bir sorundur. Karşınızdaki hadisedir. Sosyal mecra, mecradaki ya da Metaverse'deki hadise de böyle. Orada bir irşat vazifesi olamaz. Mesela şu anda Metaverse'de olduğumuzu düşünün.
Hı hı.
Metaverse'de mesela belki editör ya da yönetmen arkadaşlarınız şu anda arkamızda bizim sanal bir gerçeklik koyabilir mesela.
Ya da belki siz gözlüğü takıp benimle bu konuşmayı evden de yapıyor olabilirsiniz.
Yaptık. O anda konuştuğumuz şeyler hak, hakikat, insani değerler, evrensel ahlaki yücelikler olduğunu düşünün. Bu sizin imanınızı, ahlakınızı yüceltmez mi? Yüceltir. İnsanın gördükleri kalbine tesir eder. İşittikleri de. Sürekli davul zurna duran bir insanın stresi artar.
Hı hı.
Kuş sesini duyan, akan bir akarsuyun sesini duyan ise huzura erer. Demek ki insanın gördükleri ve işittikleri ruh dünyasını etkiliyorsa, maneviyatını da etkiliyor demektir. O zaman Metaverse'ü de ya da başka kavramlar varsa karşımıza çıkmış ya da çıkacak olan bütün bunlar da bizim manevi dünyamızı olumlu ya da olumsuz yönde etkileyecektir. Asıl olan bizim bu piramidi nasıl oluşturacağımız, bu puzzle'ın noktalarıyla ne karşımıza çıkaracağımız.
Bizim nasıl gördüğümüz, anlamlandırdığımız her zaman dediğiniz olay.
Bir de insanın bakmak istediği zamanki altyapısı da ilgilidir. Bir saat kadar önce siz, siz izlemezsiniz de siz belgesel izlediniz diyelim.
Hı hı.
Ben de şiddet içerikli bir film izledim. Yönetmenimiz de efendime söyleyeyim bir Yeşilçam klasiği izledi. İzleyicilerimiz de bir tane animasyon filmi izledi. Dördümüz ayrı konularda filmler izledik ve hepimiz şu anda karşımızda bulunan şu suya bakacak. Hepimizin aynı şeyi görme ihtimali ne kadardır?
İmkansız. Herkesin bir bakış açısı var. Yetişme.
Biraz önce çünkü doldu.
Evet.
O dolmuşluk hayattaki her şeyimizi etkileyecek. O yüzden biz Rabbimizin şu ayetine iman ettik. Estağfirullah. Elâ bi zikrillahi tatmainnul kulub.
Kalpler ancak Allah ile huzur bulur. وَلَذِكْرُ اللّٰهُ أَكْبَرُ وَاللّٰهُ يَعْلَمُ مَا تَصْنَعُونَ. Allah'ı anmak en büyüktür.
Şüphesiz. Peki hocam, Metaverse'de dini yerler, müze ve önemli mekanlar da satılıyor. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Eğer bu satılmışlık olan realdeki devletlerin kurumsal alanlarını etkiliyorsa bu büyük bir problem, hatta savaş sebebidir. Üzerinde bir tane canlının yaşamadığı minik bir ada sebebiyle seksenlerde doksanlarda ülkeler birbirine girmek üzereydi. Çünkü sınırlar ve hudutlar ülkelerin varoluş sebebidir. Siz gelip de bu ülkenin meclisini Metaverse'e satın alsanız, o meclisi Müge Devleti'nin başkenti yapıyorum deseniz, realde bunun bir yansıması olsa savaş çıkar mı?
Hı hı.
O zaman şunu bu şekilde anlamak lazım. Eğer bu Metaverse'te yapılan alım ve satımlar reel hayatta birilerinin özelliğine, özerkliğine, şahsi ya da kamusal alandaki varlığına tehdit e, ya da dokunma etkisi sağlıyorsa o zaman bu büyük bir problemdir. Ama sadece sanal alemde kalan, bazı oyunlarda olduğu gibi kişinin yaptığı, yıktığı, kullandığı bir e, yapıysa bunun herhangi bir sorunu ya da sakıncası olmaz. O sadece kişinin kendi bireysel tatminidir. Bir ara Google Maps üzerinden bazıları harita yaptılar. Ben de harita yaptım.
Evet.
Google Maps'te yaptığım haritada Orta Asya'dan Orta Doğu'ya, Avrupa'ya kadar, hatta e, Adriyatik Denizi'ne kadar bütün her yeri Türkiye Cumhuriyeti yaptım. Haritada. İşte üzerine tıklıyorsunuz, Türkiye Cumhuriyeti yazıyor bütün dünyaya.
Ama gerçekliği.
Yok ama ben kendi kendimi böylece e, mutlu etmiş oldum. <laughs>
Hocam çok teşekkür ederiz. Benim sorularım bu kadar. Sizin son olarak e, eklemek istediklerinizi alabilir miyim?
Mümin Allah'ın mübarek kitabında göstermiş olduğu helal ve haram çizgilerine riayet ederek geleceği inşa eder. Çünkü bütün peygamberler yeryüzünde inşa için mücadele etmişlerdir. Mesela ben bütün dünyadan soyutlanıp sadece ibadet hayatı yaşayan bir peygamber görmedim gibi tamamen işi dünyaya koymuş ve dini ve dünyevi hayatı birbirinden koparmış, bazı zamanlar Allah ile beraber, bazı zamanlar Allah'tan bağımsız bir hayat yaşıyormuş gibi metalaşmış olarak da görmedim. Ahiret ve dünya dengesini ortak koymuşlardır. Biz de, siz de, değerli izleyicilerimiz de dünyayı bu bakış açısıyla ihya etmeye gayret etmeliyiz. Şu anda dünyanın elindeki bütün imkanlar teknolojik bazda. Müge Hanım şu anda kendisini yazılımda çok geliştirmiş olsa, dünyada birbirine gövde gösterisinde bulunan Soğuk Savaş'ın son günlerini belki yaşadığımız şu dönemde nükleer silahlarının başlıklarıyla birbirlerine güç gösterisi yapan egemen güçlerin karşısında bir yazılım oluştursa, hepsinin online sistemlerini hacklese ve dese ki bundan sonra birbirinizi tehdit etmeyin kardeşim, şu dünya hayatında mutlu yaşamak istiyoruz, şifreler bende dese savaşlar durur mu?
Durur büyük ihtimal. Çünkü A ülkesi B ülkesine saldıracağı şifrelerin Müge'de olduğunu biliyor artık. Öyleyse eğer barış istiyorsak gelişmeli ve geliştirmeliyiz. Sadece siyasi sloganlarla değil, ekonomik e, kuvvetle de değil, her alanda kendini bir mümin geliştirdiğinde hayrı daha güzel yaşayabilir. Metaverse, Facebook, sosyal medya, bütün bu alanlar bizim için birer altyapı. Bu altyapıları biz inşa etmeye, sürdürmeye devam ederiz. Ama biz her seferinde yüz yıl önce batıdaki bilimsel gelişmeyi takip etsin diye batıya gönderilen genç dimağlarımız sadece oradan şiddeti, şehveti ve şöhreti öğrenip ülkeye geldiklerinde koskocamanlık imparatorun yıkılmasına neden olmuşlarsa, güzel niyetin yanlış uygulamalarla kötü sonuçlara götürdüğünü karşımıza koyar.
İşte niyet, gerçeklik.
Demek ki burada biz yeniden Amerika'yı keşfetmemize gerek yok. Zaten Amerika keşfedilmişti. Amerika'yı zaten oradaki Kızılderililer keşfetmişti. Sonra Piri Reis'in haritasından görüyoruz. Zaten yine keşfedilmişti. Kolomb olup da oradaki yerleri katledip, mevcut olan haritaların üzerine çöküp, asli sloganını kaldırıp, kendi ismini yazarak oluşturmuş olan kavramlardan uzak durup, yeni dünyanın inşasına adım atmalıyız diye son sözümü arz etmeye çalışayım.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bizi kırmadığınız için, kıymetli vaktinizi, kıymetli bilgilerinizi bizlerle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyicilerimiz, Adnan Şensoy hocamızla yaptığımız Metaverse ile ilgili konulu röportajımızı yasemin nokta com'dan izleyebilirsiniz. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.